Herkese merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle? Herkes umarım iyidir, sağlığınız yerindedir. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınızı da lütfen izlemeyi unutmayınız. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Evet, bu arada Mayıs ayının genel tarot yorumlarını bitirdim. İzlemeyen arkadaşlarım varsa onu da kanalımda bulabilirsiniz. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım. Evet, sevgili koçlara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bu hafta bakalım neler olabilir koç arkadaşlarımın hayatında. Niyetlerimiz bu yönde. Koç burcu. Evet, Koç burcu. Evet, koçlar için bu hafta nasıl bir hafta olabilir? Koç burcu. Evet. Para üçlüsü ilk kartınız. Evet, para konularıyla alakalı güzel bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Çünkü para üçlüsü kartı büyümeyi ve çoğalmayı temsil ediyor. Hani işinizde gücünüzde çok güzel büyüme ve gelişme enerjileri olacak. Ha, belki kendi işinizi yapıyorsunuzdur. Bununla alakalı işinizi büyütmek olabilir. Ya da bir yerde çalışıyorsanız terfi almak olabilir. İyiye giden bir durum olabilir arkadaşlar para üçlüsüyle. Para konularıyla alakalı gerçekten çok güzel bir zaman dilimindesiniz. Burada artık sanki Yeteneklerinizin sergilendiği, kendinize güvendiğiniz ve çok da iyi nitelikli işler çıkardığınız bir zaman dilimi. O yüzden de gerçekten o büyüme enerjileri çok güzel bir şekilde sizi karşılıyor bu anlamda. Burada bir takım çalışması da olabilir bazı arkadaşlarım için ya da dediğim gibi belki kendi işinizi de yapıyor olabilirsiniz. Nitelikli işler çıkararak ünleneceğiniz, saygı duyulacağınız iş kolunuzla alakalı bir zaman dilimini gösteriyor. Çok güzel. Evet. Devam edelim. Biraz da bakın böyle karar aşamaları var hayatınızda. Hani bir şeyleri düşünüp taşınıp sanki kafanızda böyle hayata geçirip bir şeyler, bir aksiyon var Kılıç Kraliçesiyle. Alınacak kararlar var sanki. Hani bir şeyleri geride bırakmak olabilir. Buradaki bakın kişi düşünüyor bir şey. Kılıç Kraliçesi. Yeni kararlar alarak sanki hayatına devam etmek istiyor bazı arkadaşlarım bu anlamda. Evet, Kılıç Kraliçesi tabii hayatınıza girebilecek birini de temsil edebilir bakın. Çünkü saraylı kartlarıdır, kişilikleri temsil ediyor. Böyle birinin Kılıç Kraliçesi gibi birinin hayatınıza girmesi söz konusu olabilir arkadaşlar. Tabii burada burçlar olarak ikizler, terazi ve kova burcu olabilir arkadaşlar. Evet, sanki artık bir şeyleri düşünme, bir şeylere karar verme, istediklerini hayata sokma anlamında adım atacaksınız sanki. Biraz da böyle mantık çerçevesinde atılacak adımlar var arkadaşlar. Evet. Güzel gelişmeler. Tabii kraliçe kartı olduğu için de güçlü bir zaman dilimi. Yani istediklerinizi gerçekten tıkır tıkır hayata koyacağınız, o vizyonlarınızı belirleyeceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Arkasından da Asa <laughs> Kralı çıktı yalnız. Evet, çok güçlü bir hafta arkadaşlar sizin için. Bakın zaten iş kariyerde güzel mesajlar verdi. Kılıç Kraliçesiyle artık bir şeyleri değiştirmek anlamında mesajlar verdi. Mantık çerçevesinde ilerliyorsunuz sanki bu anlamda. Ve gerçekten istediğiniz şeylere, ideallere ulaşıyorsunuz kral kartıyla. Hani bu iş olabilir, güç olabilir, farklı şeyler olabilir. Güç sizde bakın. O liderlik koltuğuna oturmak olabilir. Bir firmanın başına geçmek olabilir ya da kendi işinizde gerçekten çok büyümek olabilir. Bakın burada da aslan var. Bir ateş elementini temsil ediyor zaten asa kralı. Aynı zamanda potansiyelinizi çok iyi kullanacağınız, Buradaki gibi nitelikli işler de belki olabilir bu. İş hayatınızda olabilir. Asa kralı da çıktığı için, kral kartı çıktığı için güçlü bir zaman dilimi sizin için. Yani neye elinize atarsanız arkadaşlar çok güzel geri dönüşleri olacak. Yani güç sizde bakın burada. Burada da kılıç kraliçesiyle ikili ilişkilerde demiştik. Şimdi asa kralıyla da aynı zamanda Koç, aslan, yay enerjileri var. Yeni bir ilişkiye, yeni bir birlikteliğe adım atmak da olabilir. Yani bu kişi sizin hayatınıza da girebilir. Hem kılıç kraliçesi hem asa kralı. Evet, böyle bir enerji var arkadaşlar. Zaten siz de bir koç olarak ateş elementisiniz. Yani istediğiniz şeyleri hayata geçirerek kendinize güvenle, cesaretle bir şeylere atılıyorsunuz. Artık güç bende diyorsunuz. Yani her şeyi yapabilecek güçteyim dediğiniz bir haftadasınız. Güveniniz tam, cesaretiniz tam. Artık sanki sizin için yeni kararlar alarak ilerleme zamanı. Evet, devam edelim bakalım. Aa, aile kartı çıktı. Evet, bazı arkadaşlarım da bakın bir aile kurmak üzere yola çıkmış olabilir. Hani evlilikler, yeni başlangıçlar olabilir hayatınızda. Evet, burada bazılarınız için yeni bir ilişki, bazılarınız için ilişki varsa hayatınızda, sevdiğiniz biri varsa, güvendiğiniz biri varsa sanki bakın o yuvayı kuracaksınız. Direkt aile kartı çıktığı için çok güzel enerjilerle geldi. Aile içinde sıkıntılar varsa belki onların bitişini de sembolize edebilir. Evlilikler olabilir gündeminizde ya da yakın gelecekte olabilir arkadaşlar. Bakın burada bir bebek var. Bir bebek haberi de gelebilir. Evli arkadaşlarım için haneye bir gebelik de olabilir arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Diyor ki büyük minnetkarlık. Yani bir şeylere minnet etmek, bir şeyleri şükretmek sanki çok değerli olacak arkadaşlar. Sanki hayatınıza bu aldığınız kararlarla, güzel aşama aşama verdiğiniz kararlarla iyi sonuçlar alacaksınız ve büyük bir minnetkarlık duyacaksınız sanki hayatınızda. Evet, tabii şükür enerji de çok güzel, çok doğru bir enerjidir. Lütfen şükredin. Sanki hayatınıza şükredecek şeyler gelecek. Hayatınızdan memnun, mutlu, farkındalıklı bir döneme giriyorsunuz sanki. Evet, bu kartlar zaten biraz daha soyut kartlar.
O yüzden şükredin arkadaşlar. Siz şükrettikçe o şükür enerjisi daha da fazlalaşır. Ve girişimler dedi bakın. Zaten burada da hem asa kralıyla hem para üçlüsüyle hem de düşüncelerinizle biliyorsunuz bir girişim aşaması vardı. Bu kart da bunu destekledi. Yani her şey sanki istediğiniz gibi olacak. Hani sanki bir hedef belirlemişsiniz. Onları tıkır tıkır istediğiniz gibi bu Mayıs ayında hayata geçirebileceğiniz bir zaman dilimi. O girişimcilik ruhunuzun öne çıkacağı bir zaman dilimi. Artık ilerleme zamanı koçlar için bakın. Her şey sanki sizin için böyle hazırlanmış gibi. Evet, o girişimlere, o adımlara Mayıs ayında başlamanız çok iyi olacak. Adım atmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir şeylerle alakalı neyi istiyorsanız hayatınızda kurduğunuz hayallerinize doğru sanki gidiyorsunuz sevgili koçlar. O bilinç yükselişi var arkadaşlar. Sanki böyle bir şeylerin farkına varmak, bir bilgelik, spiritüel alanda bir farkındalık, belki spiritüel alanla ilgilenen arkadaşlarım vardır. Bununla alakalı bir bilinç sıçraması, bilgeliğe giden yolda ilerlemek olabilir bakın. Evet, daha farkındalıklı bir zaman dilimine giriyorsunuz sevgili koçlar aynı zamanda. Evet, bir de bütünlük kartı çıktı. Sanki bütün bunları yaptıktan sonra kendinizi çok iyi, tam ve bütün hissedeceksiniz sevgili koçlar. Yani bu adımları atın. Çok güzel mesajlar verdi. Bazılarınız iş için, bazılarınız için bir aile kurmak için ya da istediğiniz şeyler neyse bunları yaptıktan sonra kendinizi sanki tam ve bütün hissediyorsunuz arkadaşlar. Evet. Son kartımızda güven diyor bakın. Evet, hayata güvenmek olabilir, kendine güvenmek olabilir. Kendinize güvenerek cesur adımlar atmak bakın. Burada kişi uçuyor bakın. Ama kendine çok güvenli. Zaten burada da Asa Kralı'yla bir güven vardı. Mayıs'a gerçekten de çok emin adımlarla ilerliyorsunuz arkadaşlar. Hani güvendiğiniz şeyler, istediğiniz şeyler, hayata geçirmek istediğiniz şeyler sizin de kendinize güvenmenizle çok çok güzel olacak. Evet, güven diyor. Ha, belki sisteme güven diyor, ilahiye güven diyor. Hem kendinize hem de çevrenizdekilere güvenmek, ilahi adalete güvenmek çok değerli olacak. Evet. Kartlarımızı değerlendirdik. Bakalım melek mesajlarımız ne söylüyor? Onlardan da mesajlarımızı alalım.
Kendini temizle dedi bakın. Diyor ki meleklerden almış olabileceğin her türlü zararlı enerjiyi çıkarmalarını iste. Hani günlük yaşamda böyle belki enerji temizliği yapmadıysanız meleklerinizden de yardım isteyebilirsiniz arkadaşlar. Kötü enerjileri sizden çıkarmaları için. Evet, eril ve dişillerden de mesajlarımızı alalım. Eril enerji ve dişil enerji. Bakalım hangi mesajları verecek? Sonra soru cevap da yapacağız arkadaşlar. Koç burcu. Evet. Koç erilleri diyor ki, bütün dünyayla savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek. Çok yorgunum, sevgine ve şefkatine ihtiyacım var dedi eril enerji. Dişil enerji de diyor ki Elif kartıyla ben sendeyim, sen neredesin diyor. Sanki dişil enerji erilini kaybetmiş gibi ya da ulaşamıyor gibi. Ben buradayım ama sen yoksun diyen bir dişil enerji var arkadaşlar. Evet, soru cevap yapıyoruz arkadaşlar. 3 tane kart seçeceğim. Üçüne de ayrı ayrı soru sorabilirsiniz. Evet, birinci kart, 2 ve üçüncü kart. Şöyle bir bakın, rezone olun. İsterseniz videoyu durdurun, düşünün. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Evet, birinci kart bakalım ne diyor? Zamanı var diyor sorduğunuz soruyla alakalı. İkinci kartımız hayır dedi. Şu anda mümkünatı yok sanırım. O sorduğunuz soruyla alakalı her neyse. Evet, üçüncü kartımız da evet dedi. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.